Evet arkadaşlar, bugün size bisiklet sürmeyi öğretiyoruz. Ver lan kamerayı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu tutacak yerim. Neresi? Cebimde kalsın. Ver Lor.
Onlar burada kal.
Oğlum sen o kadar koşacaksın mı?
Oğlum koşmayacağız ki. Şey bir şey biliyordun ya.
Evet arkadaşlar, size hem bisiklet sürmeyi hem de 9 artı 10'un kaç ettiğini öğreteceğim. 9'a 9'a 10 say 19 ve o kadar eder. Ve şimdi size bisiklet sürmeyi öğreteceğim. Evet arkadaşlar.
Al Aksel.
Ver lan.
Ama hatta koşarım.
Koşar mı? Tamam arkadaşlar.
Hadi
İlk önce bir ayağınızı böyle yapacaksınız. Böyle.
Geliyorum.
Ve böyle başlayacaksınız. Ve sonra biraz daha hızlanabiliyorsunuz böyle.
Gel lan buraya. Aksel al. Aksel al, sen tut.
Tamam.
Şey bir yere koy.
Şimdi Görebiliyorum.
Görebiliyorlar mı? Hayır.
Oğlum kamera burada mal. Burada.
Biliyorum.
Böyle koydum ben.
Bakalım. Çek elini. Tam gözüküyor. Let's go.
Let's go. What you know about rolling down the
Oğlum ayağını, abi ayağını sallat.
Yok ya, ben şöyle tek elle sürerim.
Aa beleş. Ne beleş? O beleş tenis topu. Arkadaşlar beleş tenis topu bulduk.
Topu. Potu değil o.
Beleş topu. Benim Max. Benim Max Türkçe. Beleş topu.
Arkadaşlar beleş.
Beleş topu bulduk.
Potu. Potu.
Yeşil gözüküyor. Beleş topu. Çekiyor mu hala?
Çekiyor çekiyor.
Tuna sen bir şey öğretmek istiyor mu?
Çok zor. What you know about rolling down in the rain? Kanka hiç nasıl az kalsın kusacaktım var ya. Hay ananı. Çevreyi görün. Hungry Birds açlarmış. <laughs> Az önce düşüyordum telefonla.
Oğlum çok yakındım lan.
Evet arkadaşlar.
Tuna çeksin artık.
Evet arkadaşlar. Bay bay.